İkili. İki maceracı arkadaş vardır. Bu iki arkadaş macera çok sevmektedirler. Yani her gün başlarına bir olay gelmektedir. Bir gün bu iki arkadaş iddiaya girmişlerdir ve içlerinden biri bu iddiayı kaybetmiştir. Ceza olarak ise gece ormanın en derinliklerine gitmektedir. İddiayı kaybeden kişi çok korkuyor ama arkadaşını belli etmemeye çalışıyor. Ama bugün o ormana gitmeliydi. Çünkü iddiayı kaybetmişti. Korka korka, korka korka ormana gitmiştir. Ama nasıl titriyor anlatamam. En sonunda ormanın derinliklerine varmıştır. Ama çok korkuyordu. Çalılıkların arkasından bir ses duydu ve arkasına bakmadan oradan uzaklaştı. Ama oyunun bir diğer kuralı orada en fazla on beş dakika durmaktadır. Ama o daha beş dakika anca durmuştu. Ertesi gün olan biteni arkadaşına anlattı. Ama arkadaşı onun yalan söylediğini düşünüyordu. Ve çocuk yine ormanın derinliklerine tekrardan gitti. Ve yine aynı ses. Birkaç gün yine gitti ama ama arkadaşı yine inanmadı. Bu sefer gittiğinde ses daha yakından duymuştu. Bu sefer yine arkadaşına bakmadan kaçtı ve evine gitti. Ertesi gün yine olanları arkadaşına anlattı ama arkadaşı yine inanmadı. Bu gece ise birlikte gittiler. İnanmayan arkadaşı çok korkmuş. En sonunda o çalılıkların oraya varmışlar. Ve o ses yine var ama daha yakından duyulmuştu. Bu sefer ikisi de arkasına bakmadan kaçmışlardır. Ertesi gün bu buluşmuşlar ve konuşmuşlar. Bu arada adları Mar ve Kar'dır. Mar yani iddiayı kaybeden demiş ki ben artık çok korkuyorum çünkü üç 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 defa gittim demişti. Kar ise ben hala korkuyorum demiştir. Mar hani biz maceracı arkadaşlardık demiş. Kar ise zaten öyleyiz demiştir. O zaman biz bu korkulu macerayı öğrenmemiz lazım demiştir. Mar o zaman bugün yine o ormana gideceğiz demiştir. Kar da kabul etmiştir. Ve yine gitmişlerdir. Ve bu sefer hazırlıklı gitmişlerdi ki karşılarına bir şey çıkacaksa diye hazırlıklı olmaları lazımdı. Bu sefer akıl edip el feneri almışlardır. Oraya vardıklarında sesin geldiği yöne doğru ışığı tuttular. Işık tuttukları yere baktıklarında bir ev görmüşlerdi. Ama ev çok korkutucuydu. Yani siyah her tarafı örümcek ağlarıyla kaplanmıştı. Çok korkmuşlar ve hemen oradan uzaklaşmışlardır. Ertesi gün yine gitme kararı almışlardır ve yine gitmişlerdir. Mar dedi ki bu sefer bence o eve girelim demiştir. Kar korkak bir sesle tonuyla tamam demiştir. Yine o akşam o ormana gittiler. Ve o evin kapısını tık tıkladılar.